Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber çok güzel videoyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar şey göstereceğim. Bugün size yeni Toca Boca hilesi göstereceğiz. Hemen gelin başlayalım. Mesela Toca Boca'da tüm dünyayı istiyorsun arkadaşlar. O yüzden ben de Toca Boca'da tüm dünyayı göstereceğim. Bu arada benim eski yaptığım hileler bazıları çalışmıyor size göre. Çalışmıyor. Ben de yeni bir Toca Boca hilesini size göstereceğiz. Göstereceğim. Hemen gelin başlayalım. Bu arada arkadaşlar, bu arada bu aralar ben çok Rob, Roblox oynamıyorum. Neden bilmiyorum. Çünkü Roblox'a hiç yeni eşyalar gelmiyor. Ben onlardan böyle Roblox gelmesini bekliyorum. Ama hiç Roblox gelmedi. Neden bilmiyorum. Evet arkadaşlar, şöyle. Gördüğünüz gibi şöyle böyle yerleriniz var. Şöyle tüm dünyanız var. Şöyle güzel güzel. Ve arkadaşlar şurası iki katlı var. Ve buradaki tüm evlere sahip olmak. Onları göstereceğim ve tüm eşyalara sahip olmak arkadaşlar. Şimdi normal bir eve, sıradan normal bir eve girdim. Şimdi eşyalar alınımını göstereceğim. Bakın eşyaları göstereceğim size burada. Göstereceğim size. Evet bakın böyle tüm eşyalar var. Şöyle göstereyim. Yeni gelen eşyalar böyle yeni geliyor eşyalar sizde yok ama böyle sizde yok ama yeni eşya gelince yine size yeni eşyalar size eşya geliyor ve çok güzel oluyor. Oyun çok harika oluyor. Biz de tüm dünya eşyalara sahip olmanızı göstereceğiz. O zaman hemen gelin. Hemen gelin de başlayalım. Şimdi arkadaşlar ilk önce yapmamız gereken şey Google'a girmek. Çünkü Google en önemlisi zaten. Google olmazsa olmaz. Evet arkadaşlar buraya şey ne yazıyorduk? Ay. Play Play beş sonra neydi? Evet. R ve bu. Yani Toca Boca'da tüm eşyalara sahip olmanızı gösteriyorum cidden de. Şimdi gördüğünüz gibi burada en üsttekine tıklıyoruz. Toca Boca ulan. Sonra Toca Boca'da böyle oluyor. Siz buradaki indire basıyorsunuz. Şöyle indire gidince buradaki indir şeyine basıyorsunuz. Yukarıda bir şey geliyor. Bir saat bekleyiniz. Sonra hemen size izin verecek. Böyle ya virüs girebilir ya da virüs giremez. Öyle falan diyor. Sonra siz de tüm dünyaya sahip oluyorsunuz. Bu kadar sadece. Yani benim bildiğim şöyle. Buradaki Toca Boca'daki tüm eşyalara sahip olmak istiyorsan burada hepsini alabilirsin. Bakın buradaki tüm Toca Boca'da tüm eşyalara sahip olmak var arkadaşlar. Çok seviyorum. Bye.